Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, yanımda Gökhan ve onun kardeşi Gökay var.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökay Oyun'dan Gökay.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan.
Evet, bugün Gökhan'la birlikte multiplayer oynayıp size mutfak yapımını göstereceğiz.
Mutfak dizaynını göstereceğiz. Her seferinde bunu düzeltiyorum.
Evet. <laughs>
Üçüncü denememiz oldu. Üçtür. Bir hata çıkıyor.
Yani bir dakika dur. Creative World diyor. Ha, Survival World, Survival World demiyor. <laughs>
Evet. Senin şu beynini. Ben yani.
Gökhan gelecek şimdi. Ne zaman gelmesini bekliyordunuz?
Çıktığın ayın uçar. Çıktığın ayın uçar.
Gökhan Muslera 25.
Sen neredesin? Uçuyorsun, hayvan gibi şey yapıyorsun yani.
<laughs> Neyse. Şimdi Gökhan buzdolabı yapımını gösterecek. Ben onu çekeyim şimdi. Gökhan evet anlatarak yapmaya başla.
İlk olarak kapı koyacağız. Hani kapıyı sonraya bırakmayın çünkü kapı bloğun önüne koyulmuyor. İlk olarak bir kapımızı alalım. İki kapı ya da tek kapılı yapın buzdolabını, fark etmez. Arkasına istediğiniz renkte, istediğiniz şekilde, hatta oturak koyup raf şekli bile verebilirsiniz. Oturak koyalım şimdi. Şuradan Nether Brick Stairs. Nether oturağı oluyor yani. Şöyle olmadı, pardon. Kapıdan geçemedik. O yüzden hata değil. Şu kapıyı tekrar şuraya koyalım. Şimdi oldu. İnşallah. Olmadı. Olmadı. Olmadı.
Ben bu arada kapıları toplayayım.
Ha, evet, sen de o arada kapıları topla. Kapıları.
Hadi Gökhan.
Evet.
Yapmasını biliyorsun değil mi? Yani <laughs> daha demin sağ tarafından yap. Tabii olur ki sağ. Heh, oldu.
İşte buzdolabı.
Hele şükür.
İşte buzdolabı böyle açıyorsunuz. İçinden sebzenizi, meyvenizi, karpuzunuzu falanınızı alıyorsunuz. Yeni bir Samsung, yine bir mutluluk yani.
<laughs> Ben de ne yapımını göstereyim.
Yani reklam. Yeni bir Samsung, yeni bir mutluluk.
Ben ne yapımını göstersem.
Şş, hayvan gibi şey yapma yani.
Şimdi ben de ne yapımını göstereyim. Mutfakta başka ne olur? Buzdolabı olur. Sonra ne olur? Fırın olur.
Fırın zaten koyuyorsunuz.
Fırın yapmasını ben size göstereyim. Çok aklımda çok güzel bir fikir var. Hem de inanılmaz, inanılmaz bir fikir var.
Fırını koyuyorsunuz, fırın oluyor. Yani öğrettim.
Tuvalet yaptığımız gibi yapıyoruz. <laughs>
Oğlum fırın koysan oraya daha mantıklı olmaz mı?
Alın size fırın. Açıyorsunuz için. Alıyorsunuz yiyeceğinizi. Kapatın.
Fırın koysan daha mantıklı olur oraya. Hani o iron blok yerine fırın koysan.
Aa evet. O zaman bu çamaşır makinesi olur. Ay bulaşık makinesi pardon.
Yani bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi alıyorsunuz.
Ama bulaşık makinesinde hani ortası delikli gibi görünen bir tane blok var ya. Bak ben 2 dakika kendi tabletimden göstereyim Furkan'a. Şu koysam bulaşık makinesinde ya da çamaşır makinesinde daha mantıklı olur bence.
Hangisi?
Şu oğlum şu.
He, biliyorum <laughs> Şunu aldık. Evet, Gökhan'ın dediği buydu. Ben onun tabletinden baktım. Şunu siz göremezsiniz. Görmeniz mümkün değil.
Mümkün olabilir. Yanımıza gelirseniz yani size de bir video çekeriz yani.
Evet, gördüğünüz gibi çamaşır, bulaşık makinesi.
İster çamaşır makinesi, ister bulaşık makinesi.
<laughs> Yani fırında bildiğiniz gibi söylememe gerek yok.
Fırına koyuyorsunuz, fırın alıyor. İçine kömür atıyorsunuz.
Alamadım.
Tabi bu doğalgazla çalışmıyor. Eski devirlerden kalma olduğu için.
Evet, fırın. Bu da çamaşır makinesi, buzdolabı. Başka ne olur? Tezgah. <laughs> Onu söylememize gerek yok. Tezgah. Yani odunları koyun. Ne yaparsınız yapın bilmiyorum. Şöyle alın işte size tezgah.
Ben de yapayım tezgahı. Yine öyle yarım yamalak iş yapmış olmuyor.
Buzdolabı. Orada buzdolabı var. Burada bulaşık makinesi falan var. Çeşme için ben şunu tavsiye ederim.
Çeşmeden
Mesela şöyle koyalım. Şundan alalım.
keman olmuş
Çeşme gibi gözükmese de
gözükür.
<laughs> onun gibi bir şey.
Keman olmuş.
İşte çeşme oldu. Buradan elinizi, ağzınızı, yüzünüzü, ayaklarınızı yıkamayın. <laughs> İşte çeşmede böyle buzdolabı.
Bu da tezgah yani. Şişt, bana baksana bir olan çocuk. Şişt, genç.
Evet, o da tezgah da olabilir. Bu da olabilir. Bu da güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.